Çocuklar, Yusuf ne yapıyor biliyor musunuz? Buradaki balıkları besliyor. At anneciğim, bakalım gelecek mi balık? Yusuf köprüye çıkmış balık besliyor. Biraz daha uzağa at ki gelsinler Yusuf. Acaba nerede balıklar var? Göremiyorum. Hah, oraya attı bir tane Yusuf. Bakalım gelecek mi? Bekleyeceğiz. Anneciğim karınları toksa yemezler ama karınları açsa gelir yerler şimdi. Bir sürü attı Yusuf, bir sürü attı. Anneciğim adamı görüyor musun ne yapıyor? Balık mı tutuyor orada o adam Yusuf? Ne yapıyor?
Hayır, suyu temizliyor.
Ha, suyu temizliyor. Bakar mısınız? Adam çıkmış suyu temizliyor orada.
Evet.
Balıklar nerede? Balıklarımızı almasın bizim acaba? Nerede balıklarımız? Anneciğim bitti mi yemeğin? Hepsini attın. Aa, balıklar galiba pankek sevmiyor Yusuf. Bizim attığımız pankekleri toplayacak şimdi. Balıklar yemeyecek galiba, balıklar sevmiyor oğlum pankekleri. Bak şimdi orayı temizliyor, gördün mü? Orası kirlenmiş. Bak onu aldı. Kovasına atıyor. Çünkü çok kirlenmiş orası. Gördün mü? Yusuf'la Fatih Selim şimdi buradaki balıkları besleyecekler. Aşağıda yüzlerce balık var. Hadi başlayın bakalım. Atın bir tane. Acaba karınları acıkmış mı görelim. Yusuf attın, geldiler mi? <gasps> Savaş var. Yem savaşı Fatih Selim. İnanamıyorum. At anneciğim bir tane daha. Bakın Yusuf attıkça nasıl geliyorlar bakın. Bakın. Aa, tabak mı düştü? Eyvah eyvah. İnanamıyorum. <gasps> Şuraya bakar mısınız çocuklar? İnanamıyorum. Biraz daha ileriye doğru atın. İlerideki balıklar da yesin, yazık. Ay bunlar çok acıkmış ya. Bakar mısınız? Balıkların hepsini doyuruyoruz. Şuna bakın. Yusuf, bütün yemleri yiyorlar. Hiç bırakmadılar. Bir tane bile bırakmadılar.